Çünkü moda dediğimiz, tüketim kültürü dediğimiz, televizyon kültürü dediğimiz şey çok değişken. Ama biz kimlik derken hani çocuğun tüm yetişkinlik hayatını da kapsayan, artık oturması gereken bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Nedir bu durumda etkisi nedir yani?
Model aldığı kişi boş bir insansa düşün şimdi.
Hı hı.
Onun fikirlerini de benimsiyor.
Evet.
Model aldığı kişinin fikirleri aykırıysa onun fikirlerini de içselleştiriyor.
Hı hı.
Doğal olarak içeride dönen de tıpkı model aldığı kişi gibi olma, onun fikirlerini alma.
Oluyor. Hı hı.
Bu yüzden çocuk model alırken kimi modelleyeceğini hani biz çok belki belirleyemeyiz ama en azından daha küçük yaştan itibaren onda bilinç oluşturarak nelerin modellenmesi gerektiğini
Hı hı. Evet.
bir şekilde sunabiliriz.
Hı hı.
Hani günümüzde en çok neye prim veriliyor? Mesela entel, fişek gibi, bomba gibi.
Hı hı.
Geçen <laughs> kardeşim bana dedi, benden bir şey istiyordu, ben de alırım dedim. Telefonda konuşuyoruz.
Hı hı.
Abla şöyle dedi, abla dedi sen adamın dibisin demiş bana.
Evet.
Ben de gidisin anladım. İyi bir şey söylediğini anladım ve sen de gidisin deyip ona karşılık verdim.
Hı hı.
Onun dilinde <laughs> gidimeyim dedi.
Evet.
Sen dedim öyle demedin mi? Hani iyi bir şey söylediğini düşünüp ben de sana iltifat. Yok abla dedi, ben sana adamın dibisin dedi. O ne demek dedi. Yani sen kingsin dedi.
O!
Bunlar <laughs> yeni genç jenerasyonun hani teşekkür etmek için ya da işte sen benim için iyisin anlamındaki sözleri.
<chuckles> İfadeler, evet. Hı hı. Evet. Bir takdir cümlesi aslında. O zaman hani dedik ya düşünce sunuyor, işte bir yaklaşım, bir konuşma biçimi de sunuyor aslında modalar ve çok ciddi hani nesiller arasında bir farklılığa da yol açıyor.
<laughs> Tabii ki.
Çok hoş bir örnek oldu gerçekten, çok keyifli bir örnek ki çoğu izleyicimiz de sanıyorum bu tür şeyleri yaşıyorlardır. Kendi aralarında çocuklarının ifadelerini anlamadıkları pek çok durum olabiliyor.